İlayda, burayı ne yaptın anneciğim sen?
Anne, ben düşmek istiyorum.
Sen dizmek istiyorsun oyuncakları. Ay İlayda üstüne yıkıldı oyuncakların. İlayda böyle buraya niye diziyorsun anneciğim?
Ama anne ben düşmek istiyorum.
İlayda... İlayda'nın yürüyecek yeri kalmayacak böyle dizerse.
O da, o da.
Uçak, kospi oyuncakları, tren, Hot Wheels'ler, Şimşek McQueen'ler.
Ama bu da uçak tutuyor. O da bu da uçak tutuyor. O da uçak tutuyor.
Havuza mı götürüyoruz?
Ama o da uçak tutuyor.
Aa.
Bizi o da uçak tutuyor. Bulamadın mı?
Aa, uçak bizi havuza götürüyor. Evet doğru söylüyor. Uçakla biz havuza gidiyoruz değil mi İlayda? Unutmuyor İlayda. Hiçbir şeyi unutmuyor. İlayda geçmişle alakalı hiçbir şey unutmuyor. İlayda dolabın içinden onu buldu değil mi?
Ama baba uyumadı.
Baba bulamadı. İlayda buldu. O kadar oyuncağın içinde, o dolabın o çekmecenin içinden değil mi anneciğim?
Kaç oldu?
İlaydacığım bu oyuncakların içinden sen çıkamazsın ki. Her birini dizemezsin ki. O çekmeceler, yukarılar, her yer oyuncak dolu.
Ama ben tutuyorum.
Sen geçebilirsin aynı zamanda. İlayda oradan geçebilirmiş. İlayda bari arabalarını şu Hot Wheels'in içine dizsene garajına.
Ay.
Kızım uçak orada asılı kalmış. U Anneciğim, annem bak uçak orada asılı kalmış, görüyor musun?
Tamam.
Bak ben görüyorum buradan.
O değil mi?
Gördüm ben. Üstü asılı kalmış. Kızım arabaları Hot Wheels garajına yerleştir. Şu oyuncak atlarını, hayvanlarını pony şatona yerleştir. Ha, kızım kurtarıyor.
Mama.
Hayır onun yanında, elinin üstünde, elinin üstünde. Bak kızım burada işte, şurada bak, orada, orada, orada. Evet uçağı oraya kim koymuş uçağı ya? Yanlışlıkla uçak oraya düşmüş herhalde. Uçak nerede, nerede annem? Yeri nerede uçağın? Hayır. Bak burada. Hah, aferin kızıma. Uçak birazdan havalanacak. Uçak birazdan havalanacak. İlayda oyuncaklarla oynamayı çok ama çok seviyor. Geçemiyor İlayda. İlayda geçemiyor. O kadar çok oyuncak koydu ki etrafa. Bakalım geçebilecek mi? Çok merak ediyorum. Evet. Biraz daha ata dağıta geçti. <laughs> İlaydacığım.
Bir şey parçanı koymadan.
Şimşek McQueen'i de koyacakmış.
Ama bir parçanı koymadan bir parça.
Bu kadar mı kospi oyuncağın varmış dolabın içinde?
Evet.
Başka yok muymuş?
Bir parça bir mami bir şey.
Evet orada sürpriz yumurtalar görüyorum. Anahtarlık gibi mavi.
Abinin mami oda.
Sarı, pembe. İlayda.
Abinin mami oda gördün mü?
Gördüm annem. Gördüm aşkım.
Bir tane oda.
Bu kocaman araba kimin ya?
Sen bir tane ne oda. Mami oda bir tane ne?
Batman'in yanına mavi uçaklı kospi oyuncağı değil mi?
Ama abi bir tane sos.
Evet. İlayda bu böyle gelsin.
Abi bir tane sos.
Ay hepsini yıkacak diye korktum.
Anne abi, ama abi bir tane sos.
Abi bir tane mi vereceksin abiye?
Abi bir tane sos ama.
Abi Batman istiyor.
Evet.
Sen veriyor musun Batman istediği için?
Evet.
Aferin sana, paylaşmak güzeldir değil mi anneciğim? Hadi sana iyi eğlenceler anneciğim.
Anne hayır.
Bunların hepsini diz, ben tekrar geleceğim tamam mı? Kızım bu kuşlar niye bu kadar çok öttü?
Hayır. Hayır anne. Hayır.
Daha çekeceğim çekeceğim çok çekeceğim seni. Tamam mı? İlayda buradaki atların düşmüş. Kaza geçirmişler. Bunu buraya koyalım. Ay bunların saçları çok kötü olmuş. Bunlara bak biraz, oldu mu anneciğim? Bunlarla oyna. Bunlar çok üzülür sen oynamadığın için. Oynayacak mısın? Aferin kızıma. Kanatları kırılmış, kıyafetleri düşmüş. Onları dizdikten sonra bunlarla da oyna. Yazık bunlara bak, seni özlemişler. Bayağıdır oynamıyorsun. Aferin kızıma. Hoşça kal, bay bay.